için. İşte böyle.
Nasıl?
Çok güzel.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi bir dakika, hemen hemen hiç uzatmadan bence konuyu.
Ha bir şey diyeceğim ama şey diyeceğim.
Hayır, uzatma konuyu.
Daha önce hiç taklidi falan yapıldı mı?
Uzatma konuyu diyorum sana.
Taklidim mi?
Heh.
Şuraları bir temizleyeyim. <laughs>
Ya mutlaka yapılmıştır.
Ya yani yapıldı tabii canım, seyrettim ama
İlla ki yapılmıştır. Ama şöyle bir şey var. Mesela Emre'nin sıcak klibi özellikle sevgili Okan Bayülgen tarafından defalarca masaya yatırılmıştır. Doğru mu?
artık yatırmadığı yer kalmadı masamda. <laughs> Koltuk. 9 program galiba.
Değil mi? Net yani.
9 program sayemde reyting yaptı diye.
Yıllardır, yıllardır.
Ama sayende biz de reyting yapmak <laughs> istiyoruz.
Ama
<laughs>
Ve ben bir sürpriz yaptım ki.
Türk televizyonları böyle bir şey bence görmedi ve bir daha da asla göremez.
Eyvah, sen mi çektin? Sen mi çektin?
İzlerseniz de bir daha bizim programımızda görebilirsiniz.
Bir izleyin, ben mi Emre Altuğ mu siz karar verin.
Karar verin.
Abu!
Buyurun.
Ne şiir ne masal ne yalan var bu gece. Zaman mekan hepsi yalan seninle. Aklını çelen bütün düşler delice. Gerçek olacak, hadi gel bak bu gece. Avuçların yanacak, bedenin çırılçıplak. Bu gece ateşin bedeninde yanacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak bu gece. Bu gece, bu gece, bu gece. Ne şiir ne masal ne yalan var bu gece. Zaman mekan hepsi yalan seninle. Aklını çelen bütün düşler delice. Gerçek olacak, hadi gel bak bu gece. Avuçların yanacak, bedenin çırılçıplak. Bu gece ateşin bedeninde yanacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak bu gece. Bu gece, Bu gece, bu gece avuçların yanacak, bedenin çırılçıplak. Bu gece ateşin bedeninde yanacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak. Bu gece, bu gece, bu gece, bu gece.
Harika olmuş. <laughs> Çok iyi ya.
Çok güzel. Ama bayağı.
Bayağı uğraşmışsınız ha.
Hayatımın hiçbir döneminde o kadar saçım olmadığı için. Ya o gün nasıl mutluydum anlatamam.
Ama bir şey söyle.
Bayağı bir
Saç tabii
Şöyle yaptım böyle.
savuruyor zaten.
salladı etti ama yani saçın da olsa üzülme yani saçım yok diye diyorum. Saçsız da iyisin diyorum.
Allah Allah.
Bence yani saçı öyle olacaksa olmasın daha iyi, böyle daha iyisin yani.
Ne boza? <laughs> Çok güzel.
İyi miydi?
Hiç, hiç özenme.
O ne abi, o saçma o.
Hiç özenme. Hiç yakışmamış.
Ne o?
Hiç güzel olmamış.
Kim dedi onu?
Yok ya.
Ben mi o mu?
Sen ya.
Öyle güzel olmamış, böyle daha iyi diyor herkes.
Böyle güzel diyoruz.
Yakışmamış değil mi? Hemen kestim o yüzden zaten.
<laughs>
Beğendin mi?
Çok güzel olmuş, harika. Çok eğlenceli.
Ellerine sağlık. Tüm ekibimizin ellerine sağlık.
Harika oldu.
Bayağı
Gürsel abi çekti.
Gerçekten çok güzel.
uğraşmışsınız yani, elinize sağlık hakikaten.
Daha uğraştığımız şeyler var tabii ki.
Vallahi uğraştı.
Konuklarımız var, sürprizlerimiz var. Devam edeceğiz ama şimdi Emre Altuğ neler yapıyor birazcık onlardan bahsedelim. Ecük, şöyle ecük.
Aa bak sorana bak.
Ya ne yapayım ya?
<laughs> Şimdi Emre Altuğ neler yapıyor.
Vallahi kalktım sabah.
<laughs>
Ne yapayım?
Baktım kahvaltıda bir şeyler bırakmışsın gitmeden.
Sen sor.
<laughs> Çok şükür.
Ağzıma lokma koymadan çıktım heyecandan.
Bu kim yedi o kadar şey?
Oğlanlar yemiştir.
Ha, olabilir.
Vallahi ben yemedim. Hiç lokma almadı.
Oğlanlar demiş ki onları da okulu bugün, ya bugün gerçi bütün okullar başladı.
Kuzey'le kahvaltı ettik. Evet.
Onlar geçen haftadan başladı galiba okula.
Evet. Uzay ilk senesi.
Uzayın ilk senesi.
Uzay, evet. Ben bıraktım gelirken zaten onları. Ondan sonra buraya geldim.
Çocuklara kim daha şey hani ceza verir, kimden korkar daha fazla?
<laughs> Hiç kimseden korkmuyorlar bunlar.
Hiç korkuları falan yok canım. Bizde ceza diye bir şey yok.
Gerçekten mi?
Allah'tan başka kimseden korkmuyorlar bence. Öyle olacak <laughs> yani gibi.
Hayır, ceza derken şey yani biri daha disipline eder ya.
Baba tabii ki. Tabii ki.
Ha, onu diyorum.
Ya benim sınırlarım daha belli. Annesini zorlayabiliyorlar. Yani anneye daha çok şımarabiliyorlar. Ondan sonra ben de ceza falan vermiyorum ama benim sınırım belli. Bana bir şey mesela yaptıramayacağını biliyor. Onun için çok üstelemiyor Kuzey.
Evet.
Uzayda hiç sınır yok zaten da.
O hiç yok. Sıfır.
Uzayda.
O bayağı.
Sky is the limit.
Aynen.
Çağla biraz daha yumuşak karınlı onlara karşı.
Emre bazen bana kızıyor ya, nasıl izin veriyorsun buna, işte bu kadar duygusal olma, burada dur demen lazım falan diye. Ben tabii anne yüreği yani dayanamıyorum mutlaka. O zaman baş edemeyeceğim konularda da direkt Emre'ye diyorum gidin babanıza. Babanıza gidin, hiç bana bulaşmayın diyorum. Çünkü ben biliyorum yani yaptıracaklar istediklerini bana. Emre orada daha kuralcı olabiliyor.